Ziyaretçi. Bugün 18 Ocak 2024, saat gece 2. Ben Behzat. Bu kaydı arşivim için yapıyorum. Bu gece Ankara'da Kızılay semtinde eski bir apartmandayım. Konu, nasıl desem, garip. Belki de fazlasıyla tanıdık ama bu sefer işler biraz daha karışık. Buraya Ayşe adında bir kadının çağrısı üzerine geldim. Kadın, evinde bir şeylerin hareket ettiğini, kapıların kendi kendine açılıp kapandığını ve en kötüsü her gece aynı saatte bir gölge gördüğünü söyledi. Önce klasik bir paranoya vakası sandım. Apartmana girdiğimde her şey sıradan görünüyordu. Eski ama bakımlı. Merdivenler ahşap, gıcırdıyor ama klasik bir bina işte. Koridorlar dar, ışıklar sararmış. Ama işin garibi, buraya adım attığımdan beri bir şey beni izliyormuş gibi hissediyorum. Kapıyı çaldım. Ayşe açtı. Yorgun, solgun. Gözlerinin altı morarmış. İçeri girdim. Ev küçük ama düzenli. Hiçbir şey yerinden oynamamış gibi görünüyor. Ama hava ağır. Rutubet kokusu değil, başka bir şey. Metalik bir koku, kan gibi. İlk sorum şu oldu. Ne zaman başladı? Dedi ki, 3 hafta önce. Önce sesler duyduğunu söyledi. Geceleri mutfaktan tabakların düşme sesi, kapıların açılıp kapanması. Ama asıl korkutucu olan ilk defa birini görmesi olmuş. Ne gördün dedim. Kadın titreyerek anlattı. Gece saat 3 civarı oturma odasında oturuyormuş. Televizyon açıkmış ama birden ekran titremeye başlamış. Sonra kapanmış ve o an pencerenin önünde birini görmüş. Siyah, uzun boylu bir gölge ama yüzü yokmuş. Sadece oradaymış. Şimdi diyeceksin ki belki biri dışarıda durmuş, yansıması pencerede görünmüş. Ben de aynı şeyi düşündüm. Ama kadının sesi tüylerimi diken diken etti. Buraya nasıl girdi dedim. Çünkü apartman kapısı kilitli, pencereler de. Ama kadın yemin etti ki o gölge içerideydi. Evde araştırmaya başladım. Duvarları inceledim. Çatlaklar var ama normal. Camları kontrol ettim. Çizik yok ama oturma odasında televizyonun yanında bir şey buldum. Bir el izi. Tozun içinde belirgin bir el izi. Ama garip olan şu, parmaklar uzun ve sivriydi. Normal bir el gibi değil. Bunu daha önce gördün mü dedim. Kadın başını salladı. Dün gece aynı yerdeydi. İşte o an içimdeki his değişti. Bu sadece bir hayal değil. Bir şey gerçekten buradaydı. Geceyi burada geçirmeye karar verdim. Ayşe başka bir yere gitti. Evde yalnız kaldım. Her şeyi kaydediyorum. Işıkları söndürdüm. Oturma odasında oturdum. Saat 2 civarıydı. Sessizlik.
Ama sonra mutfaktan bir ses geldi. Hafif bir tıkırtı. Dedim ki, belki faredir. Ama fare böyle bir ses çıkarmaz. Suyun açıldığını duydum. Kalkıp mutfağa gittim. Musluk açıktı. Ama kimse yoktu. Musluğu kapattım. Ama o an fark ettim. Arkamda biri duruyordu. Döndüm, kimse yoktu. Ama mutfağın penceresinde bir yansıma gördüm. Gözler. Simsiyah. Bomboş. Kayıt cihazını çalıştırdım. Ama o an her şey sustu. Hava ağırlaştı. Ve kapı kendi kendine kapandı. Koştum, kapıyı açmaya çalıştım ama kilitlenmişti. İçimden bir ses bağırıyordu. Kaç buradan. Ama kaçmadım. Çünkü bu işin peşini bırakmayacaktım. Mutfağa geri döndüm. Pencereden dışarı baktım. Kimse yoktu. Ama camda bir şey gördüm. Bir iz. Bir el izi. Ve bu kez kanlıydı. Şimdi buradayım. Oturma odasında oturmuş, kayıt yapıyorum. Evde başka kimse yok. Ama ben yalnız olmadığımı biliyorum. Çünkü hala arkamda birinin nefes aldığını hissediyorum. Ve işin en kötüsü, saat 3'e yaklaşıyoruz. Kaydı burada bitiriyorum. Sabaha kadar ne olursa kaydedeceğim. Ama içimde kötü bir his var. Çünkü bu işin daha başlangıç olduğunu biliyorum. Bugün 19 Ocak 2024 saat gece 4. Ben Behzat. Bu kaydı arşivim için yapıyorum. Hala buradayım. Hala bu lanet evdeyim. Dün geceyi zor atlattım. Ama asıl mesele daha yeni başlıyor. Saat 3 civarında her şey değişti. Ve ben o an anladım ki bu iş normal değil. Anlatacaklarım kulağa saçma gelecek ama dinle. Çünkü buradan sağ çıkarsam bile bu kayıtlar kanıt olacak. Gece 3 sıralarında oturma odasında oturuyordum. Işıkları kapattım. Sadece kayıt cihazı açıktı. Her şey sessizdi. Ama o sessizlik normal bir sessizlik değildi. Sanki ev nefes alıyordu. Bazen bu hisler yanlış çıkar ama bu sefer hissettiğim şey gerçekte vardı. Birden odanın sıcaklığı düştü. O kadar soğuk oldu ki nefesim buharlaştı. Dedim ki, sakin ol Behzat, sakin ol. Ama o anda mutfaktan bir tıkırtı geldi. Önce küçük bir ses ama sonra daha net. Sanki biri dolapları açıp kapatıyordu. Kayıt cihazını elime aldım ve mutfağa doğru yürüdüm. Kapının önünde durdum. İçeriden bir şeyin hışırtısını duydum. Kapıyı ittim. Kimse yoktu. Ama o zaman fark ettim. Mutfağın ortasında duran bardağın içi kanla doluydu ve musluk tekrar açıktı. Elimi cebime attım, telefonumu çıkardım. Fotoğraf çekmek için. Ama telefon açılmadı. Bataryası doluydu ama açılmadı. İşte o an anladım. Bu iş artık kontrolümden çıkıyordu. Çünkü etrafımda bir şey vardı. Bir enerji. Ama sadece enerji değil.
Arkamdan bir nefes sesi duydum. Döndüm. Kimse yoktu. Ama mutfağın penceresinde bir gölge gördüm. Ve bu sefer daha netti. Uzun boylu, siyah. Ama yüzü yoktu. Gözleri ise simsiyah, bomboş ama derin. Sanki içime bakıyordu. O an donup kaldım. Hareket edemedim. Gölge yavaşça kayboldu ama o gitmemişti. Geri döndüm oturma odasına. Kapıyı kapattım. Ama o an fark ettim. Televizyon açıktı. Ama ben açmamıştım. Ekran parazit yapıyordu. Hışırtılar geliyordu. Kayıt cihazını açtım ve hışırtıları kaydettim. Ama sonra o ses, bir fısıltı. Önce zayıftı ama sonra netleşti. Behzat adımı söyledi. Yemin ediyorum. Adımı söyledi. İşte o an her şey değişti. Çünkü bu artık rastgele bir olay değildi. Bu şey beni biliyordu. Sabaha kadar oturdum, uyumadım, kapıları kilitledim. Ama fark ettim ki kapılar bile beni koruyamazdı. Sabah olduğunda Ayşe geri döndü. Olanları anlattım. Gözleri doldu. Dedi ki, sen de gördün değil mi? Dedim ki gördüm. Ama bu iş burada bitmeyecek. Çünkü bir şey hala burada. Hala beni izliyor. Ve işin kötüsü artık sadece Ayşe'nin değil, benim de peşimdeler. Şimdi elimde bazı notlar var. Araştırdım. Bu bina 1935 yılında yapılmış ve burada bir cinayet işlenmiş. Genç bir kadın öldürülmüş. İsmi Leyla'ymış. Eski kayıtlarda yazıyor. Cesedi asansör boşluğunda bulunmuş. Ama asıl korkutucu olan şu: kadının öldüğü gün 18 Ocak 1935. Bugün 18 Ocak 2024'ü, aradan tam 89 yıl geçmiş. Ve bu şey hala burada, hala aynı saatte ortaya çıkıyor. Çünkü o gece yarım kalan bir şey var ve ben biliyorum ki bu işin kökleri derine gidiyor. Araştırmalarıma göre Leyla'nın ölümü intihar olarak kaydedilmiş. Ama köylüler farklı şeyler anlatıyor. Leyla'nın büyü yaptığı, cinlerle iletişim kurmaya çalıştığı söyleniyor. Bazıları diyor ki o gece bir ayin yapılmış. Ama ayin yarım kalmış ve Leyla'nın ruhu şimdi burada sıkışmış. Bu gece tekrar buradayım. Kaydı bırakmıyorum. Çünkü bu iş bitmedi. Aynaya baktığımda hala o gözleri görüyorum. Ve şimdi kapının önünde bir gölge var. Kaydı burada bitiriyorum. Ama devamı olacak. Çünkü ben bu işi çözmeden buradan gitmeyeceğim. Sessizliği dinle. O nefes seslerini duyuyor musun? Belki de yalnız değilsin. Burada, bu kanalda karanlığın derinliklerine iniyoruz. Kayıp ruhlar, lanetli evler ve gözlerini hiç ayırmayan gölgeler, hepsi seni bekliyor. Eğer cesaretin varsa ve karanlığın sırlarını çözmek istiyorsan, kanala abone ol ve bildirim zilini aç. Çünkü bir sonraki hikaye seni de içine çekebilir.